K R Akademi YouTube kanalından hepinize tekrar merhabalar. Ben tarih öğretmeni Özgür Demir. Poster ders notlarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. sekizinci poster notumuzun konu başlığı nedir? Osmanlı Devleti'nin kültür ve uygarlığı. Şimdi Osmanlı Devleti'nin kültür uygarlığı ile ilgili karşımıza sorular çokça çıkmaktadır. Bunun da ana noktalarını ve en çok soru çıkan noktalarını bilmemiz gerekmektedir. Yönetim sistemine baktığımız zaman Osmanlı Devleti'nde yönetim sistemi temelinde arkadaşlar merkez teşkilatının temelinde ne var arkadaşlar? Saray bulunmakta. Bakın unutmayın. En temelde burada saray bulunmaktadır. Saray hem padişahın evi hem aynı zamanda devletin yönetildiği merkez olma özelliği gösteriyor. Üç tane de başlığı var. Birun, Enderun, üç bölümü var daha doğrusu. Bir diğeri de harem olmak üzere üç tane burada yapı var. Şimdi Birun dediğimiz zaman aklımıza gelecek. Birun demek Farsça dış demek. Dış saray. Dış saray. Bu dış saray denilen yerde divan toplantılarının yapıldığı yerdir Birun. Enderun dediğimiz zaman da arkadaşlar burada aklımıza ne gelecek? Saray Mektebi. Evet, ikinci Murat döneminde kurulan Enderun Fatih döneminden daha teşk- döneminde daha çok teşkilatlı hale gelmiştir. Daha çok devşirme kökenli devlet adamları burada eğitim almaktadırlar ve burada devletin devletin arkadaşlar özellikle bürokrat ve sanatçı ihtiyacı da buradan karşılanmaktadır. Bu kurumdan karşılanmaktadır. Harem saray kadınlarının yaşadığı bölüm ve aynı zamanda da Osmanlı Devleti'nin üreme politikasının takip edildiği kurumdur. Yani Osmanlı özellikle Fatih Sultan Mehmet'ten sonra saraydan, haremden evlenmek bir kural haline gelmiştir. Bunun temel sebebi de nedir? Özellikle eğer padişah dışarıdan birileriyle evlenirse birçok kişi saraya, hanedana akraba olabilir ve bu da devletin merkezi otoritesini sarsabilir. Böyle bir olay mesela Genç Osman'ın saray dışından evlenmesi biliyorsunuz Genç Osman'ın ölümünün nedenlerinden bir tanesiydi. İşte burada da harem kurumu hem hanedan mensupları hem de üst düzey devlet memurlarını devlet bu kurumla bu kurumdaki e, kadınlarla evlendirerek devletin otoritesini daha güçlü hale getirmektedir. Şimdi bir diğeri burada Divan-ı Hümayun. Arkadaşlar Divan-ı Hümayun Osmanlı Devleti'nde devlet meselelerinin görüşülüp karara bağlandığı meclis olarak karşımıza çıkmaktadır. Özellikle Orhan Gazi döneminde kurulan bu mecliste Fatih döneminde çok ciddi değişiklikler yapılacaktır. Fatih meclisi bakıyorsunuz ki normalde haftanın yedi günü toplanan divan Fatih döneminde dört güne düşürülecektir ve aynı zamanda divan başkanlığı da padişahtan sadrazama bırakılacaktır. Arkadaşlar padişahtan sadrazama bırakılması, sakın ters köşe olmayın. Padişahtan sadrazama bırakılması demek padişahın otoritesini kısıtlamıyor. Padişahın bizzat otoritesini arttırıyor. Yani padişah buradaki kararlarda, alınan kararlarda yine son sözü kendisi söylüyor. Alınan kararlar çerçevesinde padişaha sunuluyor. Padişah da uygun olanlarını kabul ediyor veya etmiyor, uygun olmayanlarını kabul etmiyor. Yani yine son sözü padişah söylediği için Divan aslında isterseniz Fatih Sultan Mehmet döneminden itibaren bir danışma meclisi halini alacaktır. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Bir danışma meclisi halini alıyor burada. Hatta padişah divanda olmasa bile Kasr Adl denilen bir bölümden divan toplantılarını gizlice takip edebilmektedir. Bu durumda divan kararlarının gölgede kalmasına neden oluyor. Aslında demokratik gibi görünse de demokratik olmayan yönlerini ortaya koymaktadır burada. Divan denilen kurum bugünkü meclis gibi arkadaşlar yasama, yürütme, yargı ile ilgili kararlar alıyor. Yasa çıkarabiliyor, devletin iç dış politikasını belirliyor. Devlete karşı işlenen büyük suçlar da burada karara bağlanmaktadır. Ee, bakacak olursak arkadaşlar. Yani tabii T B M M gibi dediğimiz zaman bugünkü gibi bir demokratik niteliği babında değil. Çünkü T B M M'nin tarzında bir demokratik niteliği bulunmamakta. Ama yasama, yürütme, yargı, iç ve dış iç politikayı belirleme gibi, kanun yapma gibi yönleriyle T B M M'de çok benzemektedir. Buna çok dikkat edin burada. Şimdi divan üyeleri bulunmaktadır. Divan-ı Hümayun'un üyeleri kimlerdir arkadaşlar? Burada bakıyorsunuz ki bu divan üyelerini padişah atar, padişah görevden almaktadır. Burada en başta sadrazamı, padişahın mutlak vekilidir. Padişahtan sonra devlet içerisinde en yetkili kişidir. Ordunun başına sefere çıkabilir. Divan toplantılarının başkanıdır. Hatta belli bir dönem sonra divan toplantıları sadrazamın konağında yapılmaya başlıyor. Sadrazamın diğer bürokratlar arasında etkisi daha da artmaktadır. Hem konağında toplanıyor, hem başkanlık yapmakta, hem ordu komutanlığına kadar ulaşmakta. Vezirler bugünkü bakanlar konumunda, sayıları zaman içerisinde devletin sınırlarının genişlemesine bağlı olarak vezir sayıları da artmaktadır. iki ile yedi arasında değişmektedir. Kazasker adalet ve eğitim işlerinden sorumludur. Kadı asker ilmiye kökenlidir kadı askerler ve bakıyorsunuz ikiye ayrılırlar. Rumeli kazaskeri ve Anadolu kazaskeri diye. Rumeli kazaskeri protokol bakımından Anadolu kazaskerinden daha üstündür. Çünkü daha önce kurulmuştur. Defterdar devletin gelir ve gideriyle ilgilenir. Nişancı arkadaşlar bakıyorsunuz ki tapu tahrir işlerine bakar. Padişahın belgelerine tuğra çekmektedir nişancı arkadaşlar. Aynı zamanda örfi kanunlar hakkında da hüküm verme yetkisine sahiptir. Şeyhülislam divanın daimi üyesi değildir. Divan toplantılarına katılıyor ama daimi üyesi değildir. Ama Kanuni Sultan Süleyman'dan itibaren Şeyhülislamların devlet içerisindeki etkinliği ciddi bir şekilde artacaktır. Ve özellikle arkadaşlar fetva makamıdır. Yani divanda alınan kararları İslam'a, şeriata uygun olup olmaması konusunda bir nevi bir onama merkezi olma özelliğini göstermektedir. Kaptanı Derya, o da aynı şekilde divanın daimi üyesi değildir. Zaman zaman divan toplantılarına katılır burada. Daha sonra arkadaşlar eklenenler tabii Reisül Küttab eklenecektir. Bir nevi Dışişleri Bakanlığı konumuna kadar yükselecektir. Yeniçeri Ağası zaman zaman o da bakıyorsunuz ki divan toplantılarına katılmaktadır. Şimdi arkadaşlar Divan-ı Hümayun'da görev yapan üç grup var. Kalemiye, Seyfiye ve İlmiye.
Kalemiye dediğimiz zaman arkadaşlar bakıyorsunuz ki daha çok bürokrasiyle ilgileniyor. Seyfiye askerlik yönetim, İlmiye de eğitim, din ve hukuk konularıyla ilgilenen gruptur. Şimdi Kalemiye sınıfı yazışmalardan sorumludur. Divandaki temsilcileri de kimdir arkadaşlar? Nişancı, defterdar ve Reisül Küttab. Seyfiye idari ve askeri görevler dedik arkadaşlar. Kimdir divandaki temsilcileri? Vezirler, Vezir-i Azam ve Kaptanı Derya. İlmiye sınıfı da eğitim, din, hukuk. Divandaki temsilcileri kimdir arkadaşlar? Kazasker ve Şeyhülislam'dır. İlmiye mensupları arkadaşlar yüzde yüz ne mezunu? Bunlar medrese mezunu. Bakın dikkat edin. İlmiye mensubu olabilmek için mutlaka arkadaşlar bir medrese bitirmen gerekmektedir. Seyfiye daha çok, yani yüzde yüz değil de daha çok arkadaşlar Enderun mezunu, e, Kalemiye mensupları da daha çok yine aynı şekilde Enderun mezunu olarak görülmektedir. Burada divanda görev alırken. Şimdi Osmanlı Devleti'nde arkadaşlar tahta çıkma usullerine bir de bakalım. Na, e, tahta çıkmada ne gibi durumlarla karşılaşılıyordu? İlk başta Osman Gazi eski Türk geleneklerini devam ettiriyor. Devlet hanedanının ortak malıdır anlayışını sürdürüyor burada. Ama birinci Murat döneminde devlet hanedanının ortak malıdır anlayışından uzaklaşılıyor. Devlet padişah ve oğullarının ortak malıdır. Burada amaç nedir? Merkezi otoriteyi arttırmak arkadaşlar. Devlet e, padişah ve oğullarının malıdır. İkinci Mehmet daha çok e, merkezi otoriteye önem veriyor ve pa- devlet diyor padişahın malıdır diyor. Devlet artık padişahın malıdır diyor. Birinci Ahmet döneminde de Ekber ve Erşat sistemi. Hanedanın en büyük ve en akıllı üyesi tahta çıkacaktır. En büyük ve en akıllı üyesi, burada bir değişiklik. Burada hanedandan ama en akıllısı seçiliyor. Ve burada Ekber Erşat sistemiyle Osmanlı Devleti'nde arkadaşlar tahta çıkmak ilk defa bir kurala bağlandı. Bakın burada Ekber Erşat'ı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Hemen unutmayın ve Ekber Erşat dediğimiz zaman Ekber Erşat nedir? Evet, tahta çıkma, tahta çıkma ilk defa kurala bağlandı. Evet, Osmanlı Devleti'nde tahta çıkma ilk defa kurala bağlandı. Bu kural ta ne zamana kadar? üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte halifeliğin kaldırıldığı tarihe kadar devam ediyor. Çünkü son halife Abdülmecit Efendi de hanedanın en büyük üyesi olarak, bak erkek üyesi olarak burada arkadaşlar tahta çıkmıştı. Buna da çok dikkat ediyorsunuz bu dönem itibariyle. Şimdi arkadaşlar Osmanlı Devleti merkeziyetçi bir devlettir. Daha önceki Türk devletlerinden daha uzun ömürlü olmasındaki temel sebep bu merkeziyetçi yapıdan kaynaklanmaktadır. Ve her zaman merkezi otoriteyi önemsemişlerdir. Peki bunun için neler yapılmıştır? Bir kere devşirme ve pençik sistemleri uygulanıyor. Devşirme nedir? Farklı milletlerdeki çocukların işte devşirilip Türkleş, Müslümanlaştırılıp orduda ve sarayda görevlendirilmesi. Niçin? Çünkü bunların aileleri, eşleri, dostlarıyla ilişkileri kesildiği için yani torpil geçebilecekleri bir kesim yok. Veya işte bakıyorsunuz ki başka bir işle, başka birileriyle ilişki kurmaları çok zorlaşıyor. Bu bir önemli noktalardan bir tanesidir.
Divanda son sözü söyleme yetkisinin padişaha verilmesi. Biliyorsunuz ki bu da merkezi otoriteyi e, güçlendiren noktalardan bir tanesidir. Müsadere sistemi yani nedir? Ölen ya da yolsuzluk yapan memurların mallarına el koyma. Osmanlı Devleti'nde de eğer yani bir memur öldüğünde veya yolsuzluk yaptıysa onun malı devlet tarafından el konuyor. Bu da padişahın otoritesini arttıran e, bir uygulamadır. Üst düzey memurların arkadaşlar haremden evlendirilmesi, bu da aynı şekilde arkadaşlar merkezi otoriteyi arttıran konulardan bir tanesidir. Divan başkanlığının sadrazama bırakılması, az önce de söylemiştim. Bu da merkezi otoriteyi arttıran unsurlardan bir tanesidir. Arkadaşlar aklınızda bu durum kalsın. Bakın merkezi otoriteyi arttıran unsurlar karşımıza bu soru olarak çıkabilir mi? Çıkma ihtimali vardır. Çünkü merkezi otorite denilen kavram burayla alakalı olsa da olmasa da farklı yönleriyle de karşımıza çıkabilir. Çok dikkat edin. Bunları bilin. Özellikle divan başkanlığının sadrazama bırakılması insanı ters köşe yapabilecek bir durumdur. Çok dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Şimdi burada e, bu Divan-ı Hümayun ta ne zamana kadar? İkinci e, Mahmut dönemine kadar devam edecektir. Orada Batı tarzı nazırlıklar kurulacaktır ve Divan-ı Hümayun tarih sahnesinden çekilecektir. Şimdi Osmanlı Devleti'ndeki eğitim sistemine bir de bakalım. Burada hangi eğitim kurumları var? Bir Enderun arkadaşlar. Enderun biliyorsunuz ki az önce dedim saray mektebi olarak geçmektedir. Devletin üst düzey memurları, sanatçıları buradan yetişmektedir. Genelde devşirme kökenliler burada eğitim almaktadır Enderun'da. Harem Osmanlı'da saray kadınlarının eğitim gördüğü yerdir arkadaşlar. Şehzadegan Mektebi dediğimizde nedir arkadaşlar? Şehzadelerin eğitim aldığı, ilk eğitimi aldıkları yer olarak görülmektedir. Daha sonra şehzadeler burada aldıkları eğitimin ardından lalalar eşliğinde çeşitli sancaklara gönderilirler. Sancağa çıkma sistemi denilen bir uygulama var. Bu sancaklar da genel itibariyle Anadolu sancakları olarak seçilir. Özellikle Manisa olabilir. Bakıyorsunuz ki Amasya olabilir. En önemli şehzade sancaklarıdır. Kütahya olabilir. Bu Anadolu şehirleri. Rumeli'yi Osmanlı çok tercih etmiyor. Çünkü şehzade orada Rumeli'de Hristiyanlarla anlaşıp da devletin bütünlüğünü tehlikeye sokabilir. Sancağa çıkma uygulama, sancağa çıkan şehzade devlet yönetimi konusunda tecrübe sahibi olur. Tahta çıktığında da devleti kolayca yönetebilirdi. Ta ki ne zamana kadar arkadaşlar? birinci Ahmet'e kadar. Osmanlı Devleti'nde sancağa çıkma usulüne sancaktan son e, tahta çıkan padişah üçüncü Mehmet, birinci Ahmet ise bakıyorsunuz ki arkadaşlar sancağa çıkmadan ilk padişah olan kişidir. Ve burada kafes sistemi getiriliyor. Çünkü sancağa çıkma sistemi taht kavgalarına neden oluyordu. Anadolu'da taht kavgaları çok ciddi bir şekilde ortaya çıkıyordu. Bir de bu dönemde Celali isyanları ortaya çıkmıştı. Celaliler şehzadelerden birini kaçırıp da Anadolu'da hükümdarlığını ilan edebilirler tehlikesi gibi nedenlerden dolayı sancağa, sancağa çıkma uygulamasına son veriliyor on yedinci yüzyılın başında ve burada kafes sistemi, ama tabii kafesten yetişen şehzadeler işin açıkçasını isterseniz daha önceki padişahlar kadar başarılı olamıyorlar ve burada devlet yönetiminde saray kadınları, saray ağaları padişahların yerini alıyorlar. Padişahlar bir nevi arkadaşlar sembol olarak kalacaklardır on yedinci yüzyıldan sonra. Şimdi burada bir diğeri de Osmanlı eğitim sisteminin arkadaşlar yapı taşı olan medreselere geleceğiz. Şimdi temelinde medrese var Osmanlı eğitim sisteminin. İlk Osmanlı medreseleri de biliyorsunuz ki Orhan Gazi döneminde kurulmuştur. Süleyman Paşa Medresesi İznik'te kurulmuştur. Fatih döneminde Sahn-ı Seman medreseleri kuruluyor ve Süle- Kanuni Sultan Süleyman döneminde Süleymaniye medreseleri kurulacaktır arkadaşlar. Medreseler genel itibariyle özellikle on yedinci yüzyıla kadar dini ilimlerin yanında pozitif bilimlerin birlikte okutulduğu yerlerdir. Yani kelam, fıkıh, hadis gibi derslerin yanında felsefe, tarih, coğrafya, işte yıldız, yani astronomi, matematik, kimya gibi derslerin de okutulduğu yerler olarak görülmekteydi arkadaşlar. on yedinci yüzyıla kadar Osmanlı medreseleri bakıyorsunuz ki çok önemli e, alimler, bilginler ortaya çıkartırken on yedinci yüzyıldan sonra medreselerde ciddi bir kalabalıklaşma, bozulmalar meydana geliyor. Peki bu bozulmaların sebepleri nelerdir? Arkadaşlar birincisi Beşik ulemalığı sistemi. Bakın bunu unutmayın. Beşik ulemalığı nedir? Alimin oğlu alimdir. Yani bir kişi medresede hocalık yapıyor. Daha sonra diyor kendi kürsüsünü oğluna bırakıyor. Yani şimdi medresede hoca olabilmek için bir yetenek sahibi veya bir entelektüel bilgi birikimine sahip olman gerekmektedir ama ilmiye sınıfı mensubu olmak Osmanlı'da çok ciddi ayrıcalık arz ettiği için herkes bu sınıfa mensup olmak istiyordu. Askerlikten muaf, idamdan muaf, iyi de maaşları, gelirleri bulunmaktadır ve burada beşik ulemalığı sistemi geliyor. Ama eğer yetişen, burada ders veren hoca eğer yeterli donanıma sahip değilse orada sıkıntılar ortaya çıkıyor. Yani buradan mezun olan, ders veren hoca yeterli değilse e bu sefer ne oluyor? Bakıyorsunuz ki e, öğrenciler de istenilen düzeyde yetişemiyor. Ve medreseden mezun olan memurlar devletin çeşitli kademelerine geliyor ve o kademelerde bir bakıyorlar ki aksaklıklar ortaya çıkmaya başlıyor. Kanuni Sultan Süleyman bir inceleme yapıyor. Kadıların büyük bir çoğunluğunun yanlış kararlar verdiğini ortaya çıkarmaktadır. Onun için arkadaşlar ilim ehline verilmesi gerekmektedir. Torpille, tanıdıkla ilim sahibi olunmaz, kürsü sahibi olunmaz. Bu elde edilen kürsüler çok kısa bir zaman içerisinde devletin çökmesine ortam hazırlar. Evet, medreseler amacından uzaklaşınca bu durum ortaya çıkıyor. Beşik ulemalığı birincisi arkadaşlar. İkincisi fen bilimlerinin terk edilmesi. Bir ülkede fen bilimi yoksa arkadaşlar gelişme de yoktur arkadaşlar. Her şeyi dışarıdan alırsın. on yedinci yüzyıla kadar Osmanlı medreselerinde okutulan fen bilimleri kaldırılıyor. Özellikle Yavuz Sultan Selim döneminde Osmanlı medreselerine getirilen Arap alimler fen bilimlerini geri plana iterken dini ilimleri ön plana çıkarıyorlar ve bir nevi bir çökme burada başlayacaktır.
Medreselerin kalabalıklaşması arkadaşlar. Bir diğer sorun da burada bu. Çünkü e, özellikle on yedinci yüzyıldan sonra insanlar iş bulamayınca medreselere yazılmaya başladılar. Nasıl olsa medreseler vakıflara bağlı, yeme içme, barınma bedava olduğu için hiç olmazsa burada üç beş yılda zaman geçiririm, geçimimi sağlarım diyor. Medrese kalabalıklaştıkça eğitimin kalitesi de düşer. Yani bir sınıfta yirmi kişi mi olsa daha sağlıklı ders yapılabilir, elli kişi mi olsa? Tabii ki yirmi kişi olsa daha sağlıklı ders yapılabilir, değil mi? Bir de medreselerin sürekli ezberci bir zihniyetle hareket etmesi, bu da bozulmasının bir diğer nedeni olarak karşımıza çıkmaktadır. Şimdi arkadaşlar bakın bugün neler öğrendik, hemen bir tekrar edelim. Yönetim dediğimiz zaman üç ayak değil mi? Bunun temelinde saray bulunmakta. Saray yani Topkapı Sarayı, Osmanlı'nın kalbi olarak geçmektedir Topkapı Sarayı. Burada üç bölümü var. Birun, Enderun, Harem. Birun dış saray, Enderun dediğimiz gibi saray mektebi, bir de harem dediğimiz zaman Osmanlı Devleti'nin üreme politikasının takip edildiği kurum olarak geçmektedir. Divan biliyorsunuz ki meclis, yasama, yürütme, yargı ile ilgili kararların alındığı nokta. Son sözü padişah söylediği için danışma meclisi gibi hareket etmiştir. Divan üyelerine bakıyorsunuz, unutmayın Şeyhülislam, Kaptanı Derya daim üye değil. Onlar zaman zaman divan toplantılarına çağrılmaktadır arkadaşlar. Tahta çıkma usulleri, tahta çıkma usullerinin sürekli değişmesinin temelinde ne yatmaktadır? Merkezi otoriteyi arttırmak arkadaşlar. Devlet hanedanının ortak malı, devlet padişah, padişah ve oğullarının ortak malı, devlet padişahın malı. Sürekli Osmanlılar taht kavgalarını engellemek için biliyorsunuz ki burada bir takım yöntemler takip etmişlerdir. Merkezi otoriteyi artıran unsurları öğrendik bugün. İlmiye mensup olmak için medrese mezunu olması gerektiğini öğrendik arkadaşlar. Yani Osmanlı bir denge kuruyor. Unutmayın. Devletin bir bölümünü arkadaşlar Müslümanlara veriyor. Müslüman olan kesime veriyor. Bir bölümü de devşirmelere veriyor. İkisi arasında bir denge oluşturarak kendisine karşı o güç odağı oluşmasını engellemeye çalışıyor. Çok akıllı bir imparatorluk, akıllı bir çizgide kurulan bir imparatorluktur. Yani bir dönem bakıyorsun devşirmeler inanılmaz derecede güçleniyorlar. Devşirmeler güçlenince bu sefer devlet ne yapıyor? İlmiye sınıfını daha da güçlendiriyor. Bu dengeyi her zaman korumaya çalışıyor. Ne zaman ki koruyamazsan imparatorluk orada çöküp gidecektir. Enderun arkadaşlar mektep e, eğitim sistemi dediğimiz zaman Enderun Harem, Şehzadegan Mektebi ve medrese. Bunlardan en çok Enderun ve medrese çıkmaktadır. Medreselerin özelliklerini çok iyi bilmemiz lazım. Neden bozulduklarını çok iyi bilmemiz lazım. Enderun da bilmemiz lazım. Daha çok devşirme. Bak Enderun'da devşirme, medresede Müslüman kökenliler bulunmaktaydı. Enderun sarayın ihtiyacını, medreseler yine aynı şekilde hem saray hem de bakıyorsunuz kadı, müderris gibi önemli makamlar buradan yetişmektedir arkadaşlar. Evet, bugünkü poster ders notlarımızın da sonuna geldik. Bir başka derste görüşünceye kadar hepinize hoşça kalın.